Hepinize selamlar canlarım. Nasılsınız? İyisinizdir umarım. Kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün sizlere çok güzel bir video ile karşıladım. Cidden benim için yine çok güzel bir videolardan birisi. Sizlerden ricam like'ları unutmayalım. Şu like'larımızı bir basalım ekrana ve yorumlarda buluşalım. Hepinizi çok seviyorum. Kucak dolusu sevgilerle videomuza geçelim. Arkadaşlar şimdi gördüğünüz gibi ben bugün yengenizin hesabındayım. Yengeniz bugün uyanmış. Bana diyor ki oyuna bak ne gelmiş gördün mü çok güzel diyor. Şöyle ben de dedim neymiş o bir bakayım dedim. Sonra bir baktım. Dur kulaklığı takayım da ben sesleri duymayınca olmuyor. Niye böyle nazik söylediğini bilmiyorum ama. Ya dedi ki şu çok güzel falan dedi. Ben bunu çok beğendim dedi. Ben de dedim hocam bir bütçemize göre deneyelim. Ama tam bunu derken o bir şeyi fark etmemiş. Ben burada bir şeyi fark ettim. Baba bununla birlikte gizli olarak gelinlik seti gelmiş. Bu gizli gelmiş oyuna bu arada arkadaşlar. Bak gizleniyor gördüğünüz gibi.
Aynen aynen, neler yapıyor piçler.
Buradan çıkmıyor. Ödül havuzunda falan yok. Jetonla al dediğinde alta indirip gizli yerden bunu bulman gerekiyor. Ben de hemen gittim ne yaptım biliyor musun? Dedim ki böyle güzel bir set gelmiş. Altına da gizli. Benim güvenilir ve ucuz bir ucu almam lazım. Nasıl mı? Sizler de hesap.com.tr adresinden üyelik oluşturup güvenilir ve ucuz bir şekilde UC alabilirsiniz. UC'yi nasıl mı alabileceksiniz? Arkadaşlar sol üstte gördüğünüz gibi PUBG Mobile diye bir bölüm var. Buradan PUBG Mobile'i seçtikten sonra PUBG Mobile UC TR bölümü var. Eğer TR hesabıysanız TR olarak girip buradan alıyorsunuz. Global hesap iseniz PUBG Mobile bölümünden global bölümünü seçip UC'lerinizi alabiliyorsunuz. Arkadaşlar buraya girdikten sonra burada gördüğünüz gibi piyasanın en ucuz ve uygun UC'lerini görebiliyorsunuz ve bu UC'ler anlık olarak ID'nize yükleniyor. Bu da gerçekten çok güzel bir özellik. Gördüğünüz gibi gerçekten çok uygun, oyun içi fiyatlardan bayağı bir ucuz. Buna ekstra olarak arkadaşlar sağ üstte gördüğünüz gibi çekilişler bölümü var. Buradan da üyeliklerinizi oluşturduktan sonra buradaki çekilişlere katılabilirsiniz. Çekilişlere de katıldıktan sonra arkadaşlar buradan sizler de takip edip detaylardan çekiliş kazananları görebiliyorsunuz. Açıklamaya bırakıyorum sitenin linkini. Sizler de girip güvenilir bir şekilde UC'lerinizi alabilirsiniz. Evet canlarım, sizler de UC'nizi alıp geldiğinize göre sizler like'larınızı basarken ben de bismillah deyip bir başlayayım. Sonra yengenizi çağıracağım, bir tepkisine bakarız. Haydi bismillah. Bu arada yanında bir de geliştirilebilir silah da gelmiş MK. Bunu da alırız da bunun vurma efekti falan yok. Pek iyi değil yani. Şöyle bakalım, inşallah fazla yormaz. Ah, bak bunun bir etkinliği vardı. Bedava açabiliyorduk ya. Size şimdi bir taktik göstereceğim. Heh bu. Arkadaşlar buradan tamam mı? Bunu alırsanız eğer gördüğünüz gibi bir açımınız bedava oluyor. Şu an biz bedava açılım kartı aldık. Şöyle bakayım. Bak aynen öyle. Şimdi bedava geçti, vurduk. Gelmedi. Allah kahretmesin. Şöyle bir her zamanki gibi 7 tekli yapalım. 1, 2, 3, 4, 5, şöyle hocam 6, şöyle hocam 7, şöyle de 2 onlu. Haydi bismillah. İnşallah başarırız. Şöyle ne çıktığını siz göremiyorsunuz. O yüzden benim bir kamera açımda da bir oynamalar falan olmuş ya. Neyse şöyle kalsın canolarım. Zortladık. Bir tane daha açıyorum aynı şekilde. Açım bu arada ucuz ya. 3'te geç diyeceğim.
Yine zorladık. Şöyle bu benim için hiç geç demeyeceğim. Bakalım ne gelecek. Aha, diğerinin saçı geldi. O saç değil. Beyaz olan saç istiyoruz sağ üstteki hocam. Abi bu da çok bekletiyor ki böyle. Tamam, bitmemiş. Tamam, bitti. Şimdi de sizlerin şansını açacağım. Bu sizlerin şansına. Ya ben bu çarkı beğenmedim açıkçası. Setleri beğenmedim ama o gelinlik setini çok beğendim. Ama şimdi şöyle bir şey var. Bende damatlık var. Yengenizde de gelinlik olunca. Neyse. Partner yapacak. Yani parça çıkarsa tabii. Çıkmazsa yani canımız sağ olsun diyeceğiz. <laughs> Oturup ağlayacağız. Aa, biz neyi unuttuk? <laughs> Yo hak! Power baba power.
Sadrazam Power.
8100 UC'ye kadar geçti vur. Zınk. 1. Zınk. 2. Zınk. 3. Zınk. 4. Zınk. 5. Zınk. 6. Tamam. Bedavadan kaç parça kastık? Şöyle devam edelim. Aşkım gelsene. Yeni çarkı açıyorum.
Harbi mi?
Vallahi.
Allah.
Ya şu seti çok beğendim. Şunu verse var ya. Şu erkek olanı var ya, saçını aldım.
Evet, kız olanı da güzel erkek.
Erkek olanı daha güzel ya. Baksana bir tipine. Yemin ederim 10 numara. Şöyle.
Ben kızımı aldım, sen erkeğini.
Hadi bir ben bir sen. Bu ben.
Tamam. Bu sen.
Bu ben. Güzel bir parça dızladım.
İyi iyi. Bu ben.
Bediş sen de bas. Bu Bediş. Basma lan bir daha.
Yürü git lan.
Bir şey bile vermedi. Komik mi bir de hi hi diye gülüyor.
<laughs>
Bu ben. Yine verdi bana.
Bu ben.
Bu ben. Hadi seti versin artık. Yoksa 500 parçayı sadece seti alacağız. Bu ben.
Bu ben. Ben çıkayım mı?
Bu like atan canlarım da ben için. Harbi bir şey diyeceğim ya. Sen şu tarafa doğru geçsene. Aşkım valla bir şeyler veriyordu. Vermemeye başladı ya. Gidin yanımdan ya.
Bedişik gel. Bediş gel. Bağırma sesini duyuyoruz zaten.
Oy, işte bu. İşte bu.
Ciddi misin?
Evet, şimdi diğeri için. Gel bir ben bir sen yapak. Gel, kıyamadım hadi.
<laughs>
Dur şöyle açarken geçe tıkla, tamam mı?
Tamam.
Bas.
Bastım. Tamam dedim.
Geç bas.
Bastım.
Tamam, beklemeden öyle yapacaksın, tamam mı? 500 parçada duracağız.
Tamam. Ben yine çıkayım mı?
Bir şey diyeceğim, bir deneyelim. Arkana dön sadece. Bir şey verirse eğer cidden senden kaynaklı. Basıyorum ya. Hak! Vallahi seti verdi. Allah çarpsın seti verdi.
Aa, bu çok güzel.
Ben bunu beğenmedim ki, diğerini beğendim ya. Neyse olsun, alırız alırız. Bir daha dön arkana, bir daha bakalım verecek mi? Bak yengeniz bakmıyor şu an. Vermedi.
Çıkayım mı?
Vermedi.
Destansı için belki çıkmam gerekiyordu.
Tamam, 500 oldu zaten yani, gerek yok. Ben buradan o zaman şimdi...
Yine de bir çıkayım mı kapı dışarı? <laughs>
Ama bir şey diyeceğim ya. Burada da gelinlik var. Biraz daha deneyeyim.
Dur bekle.
Vermezse ben gelinliği alacağım.
Bekle.
Tamam, çıktın. Şöyle geçti geçti basayım. Arkadaşlar bu arada benim hesabım.
Vermedi. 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 Hadi bir tane daha. O iki başlığı birden verdi.
Aa saçını verdim. Aa varmış zaten.
Tamam olsun canım sağ olsun. Olsun. Neyse. Neyse şimdi ölüm mü kalım mı sorusu. <clears throat> Şimdi bu seti zaten aldım. Buradan bence bunlara daha gerek yok. Bunu aldığım için.
Hı hı.
Bunun setini de aldım. Buradan o zaman bunu alayım değil mi?
Tamam. Tamam.
Bu set hepsinden güzel.
Evet evet gelinlik güzel.
Şöyle o zaman hayırlı olsun.
Hayırlı olsun.
Böyle paylaşayım durmadan.
Alışverişe bayılıyorum.
Yok.
<laughs> Parantez için makaron.
Gelin de. Gelin. Yazamadım lan.
Sen malsın.
Gelinliği de aldık. Hadi düğüne. <laughs> 96 da parça yanımıza kaldı. Ben bunu tamamlar duanı da alırım bu arada. Bence duayla daha iyi olur.
Tabii canım.
Hatta 10 ucu açma hakkım var mı diğerlerinden? Var. Şöyle bir 10 ucu açalım belki parça. Ananı avradını.
Ne oldu?
Yaptığım hataya baksana. Ben bu seti almamıştım.
Ne yaptın?
Buradan basar buradan set alırdım.
Olsun işte.
Niye böyle bir şey oldu ki? Sen nereye gidiyorsun? İşte böyle. Al işte.
Rahatsız etmeyelim dedik uzun videoda aşkım.
Yani işte böyle. Böyle yani. Yani o da böyle yani. Görmüyor, kör. Yani.
Ana! Aşkım teşekkür ederim.
Sen bana hiçbir şey yapamazsın.
<laughs> Çok güzel.
Saç yalnız çok iyiymiş. Saç vallahi çok iyiymiş. Bu gelinlikte de gider.
Evet bu saç her şeyle gidiyor da gelinlik de çok güzel. Ana aşkım sen de damat.
Saç sallanıyor. Yani bende var bir şeyler. Sıkıntı yok. Bende var. Bende var. Böyle bir tane materyal aldık. Şimdi materyalleri de bir harcayayım bari. Şimdi altı malzeme. Bu arada bir şey diyeyim mi? Neyse biraz daha biriksin de bir silah fulleme videosu yaparız onunla. Yani bence gayet şanslı bir açılımdı. 8K UC arkadaşlar. Gelinliği de aldık, şeyi de aldık. 100 parçamız var. Günlükleriyle biz oradan başta da alırız her türlü. Ama tek yaptığımız hata maalesef ki öyle ilerlemekte. Neyse bari senin hesabından bir TDM'deki rekoru kırayım. Bir seti test edeyim mi? Aa, benim Elgato ekranım kaymış. Nasıl oldu bu?
Ne bileyim abi.
Yemin ederim.
He, okey.
Hı.
Nasıl olduğunu anladım. Bu tabletin ekranı benimkinden küçük olduğu için öyle. Senin tablet takılı ya. Ana sende benim kontrolüm de yok. Senin bot kontrollerinle ben vuramam ki.
Var. Var.
Yok. Bak yine bir inatlaştı. Nerede var? Dur bir dur. Elini ayağını çek bakayım.
Büyük simgeler.
Senin, benim. Var dedim ben sana var. Ulan benim kontrolüm sende vardı. Geçen gün benim kontrollerim gitmişti. Niye vermedin? Kontrollerimi bozmuştun ya hani benden oynadığın zaman.
Dedim ya bende var diye.
Bütün hepsini tutmuş büyük simgeler yerine gidip plan 1'e kaydetmek yerine bütün planları uygula seçmişsin.
Öyle bir seçenek mi var?
Var.
<laughs>
Senin yüzünden hala da elim oturmuyor benim tablete. Sağa sola basıyorum falan, video çıkmıyor.
Diyor aşkım var. Ben sana demiştim.
Allah'ım yarabbim sen bana. Arkadaşlar şöyle bir 10 sayılık bir test edelim seti ama gelinliği zaten test ettik de şunu test etmek istiyorum.
Bak bak.
Bu set çok iyi bir şeye benziyor. Buna şimdi şunu da takalım. Aha. Oy. <clears throat> Tamam, gidebilirsin. Ben kontrolünle oynayacağım. Bakın ki sıkıntı kontrolde miymiş, sende miymiş? Sorunun cevabını zaten biliyoruz da yine de bak hiçbir şey yapmayacağım. Sadece arkadaşlar joystick Tepay. Orada yeni parmaklıklara geçtim arkadaşlar. Kendi markam, yakında tanıtımını yapacağım. Ama 10 numara. Gümüş işlemeli, ekranı hiçbir şekilde zarar vermiyor. Ekranı hiçbir şekilde zarar vermiyor dediğim gibi aşırı iyiler. Bunu zaten Instagram'dan falan, gerçi Instagram'da gitti ama YouTube'da belki ekleriz ya. Oradan falan bulursunuz. Bu adamlar niye böyle pusucu gibi oynuyor? Bak şimdi kontrolleri de... Lan değiştirmeden yeneceğim lan sizi. Değiştirmeden yeneceğim ben bunları, görürsünüz. Dokunma ne kadar sesli ya.
Watch out!
Azgın maymun.
Terbiyesiz adam.
Manyak mı görmek istiyorsunuz oğlum? Gelin.
Watch out!
Hayır be. Adamlar bütün pislikleri yapıyorlar ya. Famaslar mamaslar 10 sayılık diye girdik. Ben bunların hepsini tokatlayacağım. PDM'le Famas oynayan da ne bileyim ya. Abi Famas zaten yok eden bir silah ki yani. Allah'ım çocuğun kolu yok ya. Burada kontrolleri cidden çok kötü ya. Böyle nasıl oynayabiliyor anlamadım. Oğlum eğilmesi nerede ben? Niye öldüğümü anladım. Bak ya diğeri nereye çıkmış? Allah aşkına şunların tipe bak. Maymunlar ya. Bu arada set cidden çok iyiymiş bu. Aslında biz de alabiliriz de bakalım ya.
Aa! Aa! Abi bizimkiler çok sayı veriyor ki ya. Kral çok sayı veriyorlar. Vallahi kaybettirecekler ya. Abi yok. Vallahi saçmaladık. Ya baksana ya, çocuklar gidip sadece ölüyor. Bektaş şu an P90 çekti de öyle bir skor aldı. Al işte, o da gitti öldü. Yok. Agam gider bu. Gider bu maç. Nasıl bir pislik yapabilirim? Bektaş bastır lan, hadi Bektaş. Belki benden çok da vurmuşsundur. Hadi Bektaş. Bektaş hayır. Lan ölürsen ben öleyim. Ne olur bak siz ölmeyin. Allah da belanızı vermesin ya. Neyse arkadaşlar, elimizden geleni yaptık. En azından takım birazcık sattı ama elimize kolumuza sağlık. Dediğim gibi setler bu şekilde, öyle bir sürpriz yapalım dedim. Umarım video hoşunuza gitmiştir. Gittiyse like atmayı, abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Hepinizi çok seviyorum. Allah'a emanet olun. Bay bay.
Else, and I do not need your help. I was told to show, not tell. I don't ever doubt myself. I can count on no one else, and I do not need your help. I was told to show, not tell, so watch me.